Merhaba değerli öğrenciler. Ben Profesör Doktor Zeki Kaymaz, Ege Üniversitesi Türk Dünyası Araştırmaları Enstitüsü Türk Dili ve Lehçeleri Anabilim Dalı Başkanıyım. Ee, benim bilimsel e, çalışma alanım tarihi Türk lehçeleri ve çağdaş Türk lehçeleri e, üzerine bu alanlarda e, çalışmalar yapmaktayım. Türk Dili ve Lehçeleri Anabilim Dalı büyük ve köklü bir dil olan Türk dilini ve lehçelerini karşılaştırmalı olarak incelemek, eğitimini yapmak, bu alanda akademisyen yetiştirmek, konuyla ilgili problemleri ortaya koymak e, ve bu problemlere bilimsel yöntemlerle çözüm üretmek amacıyla açılmış olup yüksek lisans ve doktora programları düzeyinde eğitim vermektedir. Bu hedefe hizmet etmesi amacıyla tarihi ve çağdaş Türk lehçelerini metinler eşliğinde art zamanlı ve eş zamanlı inceleyen dersler okutulmaktadır. Öğrencilerin bu alanlarda herhangi bu alanların herhangi birinde uzmanlaşması amaçlanmakta ve bu uzmanlıklarını hazırlayacakları tezlerle pekiştirmeleri sağlanmaktadır. Okutulan zorunlu ve seçmeli dersler ile hazırlatılan tezlerin yanı sıra yaptırılan seminer çalışmaları ve dönem ödevleriyle öğrenciler akademik hayata hazırlanmaktadır. Anabilim dalımızda tezli yüksek lisans ve doktora dersleri iki profesör ve iki doçent tarafından verilmektedir. Halen yüksek lisans programında on altı, doktora programında on beş öğrencimiz bulunmaktadır. Derslerimize baktığımızda genel olarak dersler üç gruptan oluşmakta. Yani verilen dersleri üç grupta toplayabiliriz. Türk Dili Tarihi, Göktürkçe, Eski Uygurca, Yenisey Türkçesi, karşılaştırmalı tarih Türk lehçeleri gibi dersler Türk dilinin gelişimini ve tarihi lehçelerini öğretmeyi ve bunlar arasındaki ilgiyi ve farklılığı kavratmayı amaçlayan derslerdir. Yani bunlar geçmişe yönelik, dilimizin geçmişine yönelik, onları açıklamaya yönelik dersler olarak programlandı. Yine diğer bir grup, bugün Kıpçak Türkçesi grameri, karşılaştırmalı Türk Dil Bilgisi, Türkmen Türkçesi metin incelemeleri, Yeni Uygur Türkçesi grameri, Özbek Türkçesi metinleri, e, Yakut Halaç ve Çuvaş Türkçesi gibi dersler ise çağdaş Türk lehçelerini tanıtmaya ve akademisyen adaylarını e, bu alanlarda uzmanlaşmaya teşvik eden derslerdir.
Bunların yanı sıra üçüncü bir grup olan derslerimizde şunlar: Altaistik, karşılaştırmalı Anadolu ve Rumeli ağızları, onomastik, genel dil bilimi e, gibi dersler ise akademisyen adayına Türk dili ve Türk dünyası ile ilgili genel bakış kazandırmaya yönelik derslerdir. Türk Dili ve Lehçeleri Anabilim Dalı'nda yüksek lisans ve doktora programında eğitim alan öğrencilerin daha çok Türkiye Türkçesi dışındaki alanlarda tez yapması özendirilmektedir. Ancak tabii bu şart değildir. Bununla birlikte Türkiye Türkçesi ve ağızlarıyla ilgili tezler de yaptırılmaktadır. O halde Ege Üniversitesi Türk Dünyası Araştırmaları Enstitüsü Türk Dili ve Lehçeleri Anabilim Dalı programının amacını şöylece özetleyebilirim. Türk dili ve lehçeleriyle ilgili her alanda hizmet verebilecek bilgi, beceri ve tutumlarla donatılmış, etik değerleri özümsemiş, Türk dilinin geçmişi ve bugünüyle ilgili her türlü materyali genel dil bilimi ve Türkoloji ekseni içinde sebep-sonuç ilişkilerinde kurarak art zamanlı ve eş zamanlı inceleyebilen, değerlendirmelerinde çağdaş bilimsel kriterleri kullanan dilciler yetiştirmektir. Efendim sizleri, değerli adaylarımızı programımıza bekliyoruz. Başarı dileklerimle.
Merhaba sevgili öğrenciler. Ben Ege Üniversitesi Türk Dünyası Araştırmaları Enstitüsü Türk Dili ve Lehçeleri Anabilim Dalı öğretim üyelerinden Profesör Doktor Gürer Gülsevin'im. Tarihi ve yaşayan Türk yazı dilleri ve diyalekleri üzerine çalışıyorum. Çalışmalarımdan bazıları Kök Türkçe, Karahanlı Türkçesi, Harezm Türkçesi, özellikle Eski Anadolu Türkçesi, Türkiye Türkçesi gibi belirli dönemlere ait veya ad durum ekleri, fiil çekim ekleri, zarf fiil ekleri gibi belirli gramer şekilleri üzerinedir. Bazı makale ve bildirilerim ise tarihi ve yaşayan lehçelerin karşılaştırmalı incelemeleri şeklindedir. Günümüz ağızlarıyla ilgili de kitaplarım, makalelerim ve bildirilerim bulunuyor. YÖK tez veri tabanında tamamlanmış yirmi bir doktora, otuz sekiz yüksek lisans olmak üzere toplam elli dokuz tez danışmanlığım kaydedilmiş. Ayrıca halen Kazakistan'daki bazı üniversitelerde yabancı danışman olarak yürüttüğüm tamamlanmış ve devam eden doktora tezleri de var. Sizlerle birlikte Türk dili ve lehçelerinin araştırılmayı, keşfedilmeyi bekleyen konuları üzerine çalışmaktan memnun olacağım. Ee, sizleri e, ana bilim dalımızda bekliyoruz. Görüşmek üzere.